Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün sizin için etli yemek tarifi vereceğim. Bunun için gerekli malzemeler işte et, nohut, patates, biber, soğan ve piliç. Öncelikle etime tuz, kırmızı biber ilave edip karıştırıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Sonra onları minik minik köfte haline getireceğim. Etimi elimde sıkıştırarak ona yuvarlak şekil veriyorum. Ve bunu elimde sıkıştırarak yapıyorum ki etlerim dağılmasın, tencerede güzel bir şekilde çevirebileyim. Siz isterseniz büyük büyük de yapabilirsiniz. Yani bu biraz zevkinize bağlı. Etin hepsine yuvarlak şekil verdikten sonra sebzelerime geçiyorum. Ben sebzelerimi minik minik doğradım. Siz nasıl doğramayı tercih ederseniz o şekilde doğrayabilirsiniz. Ve sebzeler bittikten sonra önceden ısıttığım tencereye yağ döküp soğanımı ilave ediyorum. Ben yağ az dökmüşüm. Bir kaşık daha ilave ettim. Sonra tuz ve zerdeçal ilave edeceğim. Soğan hafif suyunu bıraktıktan sonra kızarmadan yani biberini de döküyoruz ve karıştırıyorum.
Sonra bir kaşık domates salçamı döküp karıştırıyorum. Onlar beraber harmanlandıktan sonra üzerine etlerimi diziyorum. Etleri dizerken ve çevirirken dikkatli olmak gerek ki dağılmasınlar. Dizdikten sonra tenceremin kapağını kapatıyorum. Et, eti böyle nar gibi değil de hafif biraz kızar, kızartıyoruz. Bu bir tür mühürlemek gibi düşünebilirsiniz. Etin suyunu kendi içine hapsediyorum ve piştikten sonra hem dağılmıyor hem de yumuşacık oluyor içerisi. Etin ezilmemesi için patatesi direkt üzerine değil de yan tarafa böyle çekiyorum ve patatesini döküyorum. Nohutu da ben akşamdan ıslatmıştım. Nohutu da döktükten sonra yedi bardak su döküp üzerine tuz ve pul biberini döktükten sonra kapağını ben en son pirincimi dökeceğim. Pirinç de piştikten sonra yemeğim hazır. Ve son halini de sizinle paylaşmak istedim. Eti yumuşacık ve tadı harika. Biz ailecek çok sevdik. İnşallah siz de beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.